Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer Gençler. Yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz birkaç gün önce bir video paylaşmıştım. Yeni Pokemon'lar ve yeni etkinlikle alakalı. Hepsinin geleceği kesinleşti. Pokemon Unite kendi YouTube kanalından bir tane video paylaştı. Hep birlikte onu izleyeceğiz. Dediğim gibi bu kanalın aboneleri her şeyi önceden zaten görebiliyor. O yüzden siz de abone olup like atmayı unutmayın. Hızlıca videoya geçelim. Evet, videomuz başlıyor. Yeni bir map tasarımı. Ben de sadece başını izledim sizlerle birlikte tepki vermek için bu arada. Zapdos'un orada bir tane bal kabağı. Bu Lucario'nun kostümünü gördüm. Gerçekten güzel olmuş. Ultisiyle bal kabağı falan atıyor. Gerçekten yani alınabilecek bir kostüm olmuş diyebilirim. Zaten map'i görüyorsunuz. Yeni tasarım. Daha böyle kasvetli bir havası var. Biraz daha küçültülmüş. Charizard'ın zaten çok güzel bir kostümü yoktu. Ona kostüm gelmesi iyi olmuş. Bakın şimdi Lucario'nun ultisini görüyorsunuz. Gerçekten güzel, eğlenceli bir map olacak gibi geliyor. Zaten bunları videomda söylemiştim ben. Bu kanalı izleyenler dediğim gibi önceden haberdar oluyor bu tarz şeylerden. Bunların hepsini neredeyse göstermiştim. Çok güzel bir Wigglytuff'ın böyle kostümü var diyecektim. Aradan Gengar çıktı ve yeni Pokemon'umuz Greendent gençler. Böyle palamut gibi bir şey fırlatıyor bakın. Bu ultisi mi bilmiyorum. Alan hasarı vuruyor. Bence Allrounder gibi duruyor. Hani bu videodan gördüğüm kadarıyla Allrounder ya da Defender gibi duruyor. Ama hiçbir şey belli değil. Bu akşam üç gibi geleceğini tahmin ediyorum ben. Yeniden bir izleyelim. Gördüğünüz gibi map tasarımı vesaire. Bu arada arkadaşlar yeni bir patch yaması da geldi. Hani bazı Pokemon'lar buff aldı, bazıları nerf yedi. Bunlarla alakalı da bir video gelecek hemen bu videodan sonra. O videoyu da kesinlikle kaçırmayın. Meta tamamen değişti. Çok büyük bir güncelleme. Bunların hepsi bu akşam üçte gelecek diye tahmin ediyorum ben dediğim gibi. Bakın e, bal kabağı fırlattı Charizard, gördünüz mü? O yeni bir battle item olarak gelecek oyuna. Nasıl bir işe yarayacak çok fazla bir bilgim yok zaten. Bilgi elime geçtikçe video atmaya çalışıyorum. Bu map gelince zaten hepsini deneyeceğiz. Gayet güzel, bakın bu çerçeveyi göstermemiştim bir tek videoda herhalde. Wigglytuff'ın kostümü çok güzel. <laughs> Gengar yine çıkıp gelmeseydi. Bu Greendent dediğim gibi siz ne düşünüyorsunuz? Ben ya Allrounder ya Defender diye düşünüyorum. Hiç Attacker'a benzemiyor. Zaten jungle olmaz. Gayet güzel, eğlenceli bir map olacak gibi arkadaşlar. Zaten map çıktığında dediğim gibi oynayıp hep birlikte tepki vereceğiz. Ha bu arada şeye değinmedim. Çok önemli bir konu var. Decidueye gelecek demiştik gençler. Decidueye galiba garantilendi. Şu anda görüntü koymuşumdur. Böyle balkabakların arasında bir tane Rowlet'in şeklinde balkabağı var arkadaşlar. Bu da Rowlet'in geleceğine dair bir sızıntı olabilir. Zaten videomda söylemiştim Decidueye'in geleceğini. Umarım gelir, gerçekten çok güzel bir Pokemon o da. Dediğim gibi bu videolukta bu kadardı gençler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız Pokemon Unite ile alakalı tüm bilgileri kanalda herkesten önce bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.